Merhaba sevgili öğrenciler. 11. sınıf tarih dersi 2. ünite. Değişim çağında Avrupa ve Osmanlı. Konumuz Rönesans ve reform hareketleri. 10 tane soru çözümü yapacağız. Orta Çağ'da kilisenin Hristiyanlıktan uzaklaşan insanları cezalandırmak amacıyla kurduğu mahkemelere ne ad verilir? Bu mahkemelere Engizisyon Mahkemesi adı verilir. Rönesans ne demektir? Orta Çağ'da Avrupa ülkelerinde görülen bilim, güzel sanatlar ve edebiyat alanındaki gelişmelere Rönesans adı verilir. Rönesans hangi ülkede başlamıştır? Rönesans İtalya'da başlamıştır. 14. yüzyıldan itibaren bazı bilim insanları Yunan ve Roma dönemine ait kaybolmuş veya unutulmuş el yazmalarını araştırmış ve yayımlamıştır. Bu çalışmaları yapan aydınlar daha sonra hangi isimle adlandırılmıştır? Bu aydınlar hümanist olarak adlandırılmıştır. Hümanist akım hangi şair ve yazar ile başlamıştır? Hümanist akım şair ve yazar Petrarca ile başlamıştır. 16. yüzyılda Katolik Kilisesi'ne bağlı bir kısım hümanist din adamının kiliseye karşı yapmış olduğu dinsel harekete ne ad verilir? Bu dinsel harekete reform adı verilir. Reform hangi ülkede başlamıştır? Reform Almanya'da başlamıştır. Reformu başlatan kişi kimdir? Reformu başlatan kişi Martin Luther'dir. Reform hareketi sonucunda Almanya'da hangi mezhep ortaya çıkmıştır? Reform sonucunda Almanya'da Protestanlık mezhebi ortaya çıkmıştır. Reform hareketi sonucunda Avrupa'da ortaya çıkan yeni mezhepler hangileridir?
Reform hareketi sonucunda Almanya'da Protestanlık, Fransa'da Kalvinizm, İngiltere'de Anglikanizm, Kuzey Avrupa ülkeleri İsveç, Norveç, Hollanda, buralarda da Presbiteryenlik mezhepleri ortaya çıkmıştır.